Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kupa kasmaya çalışacağız. Kulübümüze gelebilirsiniz. Adı Hollywood. Şöyle göstereyim. İler on bir. Kupayız. yüz on bir bin kupayız. Gelebilirsiniz. Şöyle kanalımızın resmi. Hangi şeyle oynasak? Rico. Issız şelale oynayalım. Şöyle saldıralım adamlara. Ölmeyeyim, <laughs> öleceğim. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kusura bakmayın, tablet biraz kasıyor. Şöyle şurada adam vardır kesin ya. Girmeyeceğim. Aga şuradan bana saldırabilir. Anam adam geldi. Git la, git la. Git defol. Canını azaltınca nasıl kaçtı vay çakal seni. Geberteyim oğlum seni. Şeli çıktı vay çakala bak. Yani kır lan, sıkıyorsa kır lan. Sıkıyorsa kır. Sıkıyorsa kır. Sıkıyorsa, sıkıyorsa kır oğlum. Ana internet gitti, Allah kahretsin. Kırdı ana internet ya. İnternet ya. Allah belanı versin ya. İnternet ya. Daha çok kasacağız. Şöyle bu sefer bununla kasalım. Rosa'yla. Seni alabilirim ama. Gel buraya. En sevdiğim karakterlerden biri zaten Rosa. Aga sıkıştırmayın, sıkıştırmayın, sıkıştırmayın. Çakallar ya. mister P ile oynayacağım. Bu sefer Shelly duvarı kırıp elerdi. Beni öldüremez. Ben ona duvardan mister P ile atarım.
Dur alayım şunu ben. Veya şunu yakından çok kötü vuruyor. Bundan faydalanacağım. Börü deyip de. Gel bakayım buraya. Börü. Bös börü. H Y altı öldü. Mortis öldü. Abi, abi şurada adam saklanmasın. İnşallah yoktur. Şurada adamlar kesin pusuyordur. Kesin vardır burada adam. Tahminlerime göre. Anana buradaymış, buradaymış. Kaç kaç kaç. Çakal orada. Kolta savaşı. Vay çakal seni, vay çakal. Niye gidip oraya saklanıyor? Adama ultiyi bastı adam. Colt öldü bence. Ama yüküne, yüküne göre. Börü. Allah. Gelme. Şunu alalım ben. Alamadım. Dur. Lucky'yi öldüreyim. Lucky şanslı. Ne yapıyorsun şanssız? Oh aldı adam. Şurada biri var ama. Anam birmiş. Oh bir, bir orada öl. Ana. Oha ya benim tareti yemin ederim parçaladılar. Gel bakayım gel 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 gel. Kardeşim sen ne karışıyorsun ya? Birinci olacağız ya şu karışması. Kanalımı yeniden göstereyim size. Hollywood diye şöyle. yüz bin kupa. Gelebilirsiniz yani. Şöyle hangi karakter seçsem? sekiz bit. Güzel. Severim. Sesini açayım. Gel bakayım. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Hayır hayır. Hayır olamaz. X altı yedik.
Yok ya. Kendim daha iyi oynarım. Şu yirmi dört rütbe. Şuna bak gel. yedi yüz elli kupaydı. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bazen demeyi unutuyorum. Videoya beş like gelirse veya bir like gelirse güzel olur. Sonraki Brawl Stars videosunu çekerim. Modern Ops videomda güzel miydi? Güzelse, beğendiyseniz like atabilirsiniz ona. Şununla takım olayım. İnşallah ihanet etmez. Ama ben ona edersem ne olur? <laughs> Rosa şeyini işte Tara şeyini kullandı, aksesuarını az önce. Şöyle gel buraya sekiz bit. sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit. Sakin ol kanka, sakin ol. Sakin ol reis. Şuraya ben saklanacağım aga ya. <laughs> Nereye geçtin? Öldürür o onu herhalde. Ama biri kesin şuraya pusuyor aga. Üç kişi var. Pavu. Öldürdü onu. Bot dört onu öldürdü. Gel bakayım bot dört ne istersin? Gel oğlum. Sıkıyorsa gel lan. Gel lan. Gel. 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 Gel reis. Kesin şuralarda bir yerde saklan. Ya abi pusma ya. Ros hem Tara bu daha iyi vuruyor. Surge'dan. Adam dört yük, biz bir yük ya. Bu nedir ya? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek dileğiyle.